Bak gülümsüyor.
<laughs> Hacı Bekir Kur'an okur diyor.
Gösteriyor.
Gül lan gül.
Ağlamıyor ki gülsün. Gözü de açık değil yazık. Uyuyor.
Yok yeni yattı ya bayılır.
Baba ne yapsın? Ne yiyorsun? Ne diyorsun? Ne var ne yok?
Elleri üşümüş yazık.
Eller üşüyor.
<laughs> Çocuk.
Çocuk yine çocuk.
Tavuk yumurtası kadar bir şey. Sarı gibi duruyor hala ya. Neyse.
Yok yok baba düzeliyor. Gözü
Şey, ışık verin de ışık güzel çeksin.
veriyor veriyor.
Yok ışık aç da diyorum lamba güzel çeksin şu diyorum. Ha.
Hı.
Gerçi bu da.
Çıkıyor mu? Evet.
Evet.
Bakayım.
Çekiyor adam.
Gel de bakalım.
Bir de hiç hareket yok böyle ne ya.
<laughs> Hareketli
<laughs>
Geçen
haline denk geliyorum baba sen de.
İbrahim güzel çekmişim şeyde.
Hı hı.
Ha, kıvışla diyor elini kolunu.
Bakınca tanır mı da insanı?
Bak oğlum bak.
Daha pek göremiyor herhalde.
Ne bilsin lan?
Ben de bilmiyorum.
Seni de bilmiyorsa seni sevmedi demek. <laughs>
Bakıyor mu?
Bir şeyler diyor, mırıldanıyor.
Şarkı söylüyordur.
Eli üşümüş ya çocuğun eldiveni takın yazık.
<laughs> Var yıkayacağım evden de neyse şimdi takayım.
Bir tane değil ha canım, bir tane yok. Bir tane mi eldiven yok.
Yok canım var.
Ben niye yıkayacağım diye. Ebe pili pili pili. Esneyip duruyor yazık.
Dur.
Ağlayacak kırıştı.
<laughs> Baba baba şunu çek. Esniyor.
Çek kız elini çek. Böyle bir tadı olmuyor. <laughs>
Neyse bir ay sonra tatlanır yani.